Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler ve katıldıkları partiden özel kareleri paylaşıyoruz. Arkadaşları ile buluşan oyuncularımız birbirinden güzel pozlar verdi ve sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Ben de tabii her zaman olduğu gibi görür görmez hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bugün setten yepyeni muhteşem kareler gelecektir. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Çünkü birbirinden güzel görüntüleri hemen sizlerle paylaşacağım. Bunun için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın ki herkesten önce videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.